Asansörler hayatımızı kolaylaştırıyor. Bu yüzden yediden yetmişe herkes asansörleri kullanıyor. Ancak bakımı ihmal edilen asansörlerde istenmeyen kazalar yaşanabiliyor.
Görüyorsunuz denetimden geçmiş mavi etiketi olmasına rağmen mavi etiketin üzeri de yırtılmış ama bu asansöre bindik, mahsur kaldık. Elektrik mi kesildi, asansör mü bozuldu henüz belli değil. Yaklaşık on dakikadır asansörün içinde havasız bir şekilde eşimle birlikte bekliyoruz.
Arıza olur mu? Her şey yapılmasına rağmen evet, yeşil etiketli, mavi etiketli asansörlerde de arıza olabilir. Acil durum kazaları olabilir. Şöyle diyelim ki elektrikler kesildi. Pat diye asansör kendini kilitler.
Asansör firmasından yetkililer geldi, görüyorsunuz kat arasındayız. Yaklaşık bir metrelik mesafe var. Çalışmalarını sürdürüyorlar dışarıda. Bakalım ne kadar süre daha asansörün içinde beklemek durumunda kalacağız.
Kırmızı, sarı, yeşil, yani aynı trafik ışıklarında olduğu gibi bakacağız. Kırmızıysa dur, binme. İşte sarıysa tadilatı var, tamiratı var, dikkatli ol. İşte kırmızıysa zaten mühürlüyor belediye bunu. Dolayısıyla binilmemesi gerekiyor.
Mahsur kaldığımız gün asansörde mavi etiket yer alıyordu. Olaydan birkaç gün sonra ise etiket gördüğünüz gibi kırmızıya dönüştü.
Makine Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Ayşen Hamamcıoğlu, asansörlerin bakımının ihmal edilmemesi gerektiğini, yaşanabilecek asansör kazalarında site yöneticilerinin sorumlu tutulabileceğini söylüyor.
Biz sonuçta bir senede bir kez gelip donanımın doğru olup olmadığına bakıyoruz. Aylık gelen firmanız da sizin bunların çalışıp çalışmadığını kontrol etmek üzere sizden bir aylık rakam alıyor. Herhangi bir sitede site e, yöneticisi ölümlü kazadan, asansörlerden ve onların bakımından sorumlu kanunen. Yani herhangi bir ölümlü kaza olsa e, kanun geliyor, e, devlet geliyor, site görev e, yöneticisini e, alıyor içeriye. Dolayısıyla o bu görevini yapmak zorunda.